Merhaba değerli takipçilerim. Bugün Mehtap'la çok güzel bir köye gideceğiz. İzmir Ödemiş'e bağlı bir köy. İsmini söylemeyeceğim ama sürpriz olsun. Oraya gidince göreceksiniz. Şimdilik bay bay.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Neredeyiz biliyor musunuz? Size bahsettiğimiz o güzel, o böyle değerli olan yere geldik. Neresi biliyor musunuz? Ödemiş Birgi Köyü. Burası çok güzel ya. Tarihi kokuyor resmen sokakları. Adım adım ilerleyin. Böyle var ya, çok güzel, harika. Neler varmış? Oo. Su terazisi varmış ya. Camiler, oo. Çok güzel bir camisi var arkadaşlar. Gezmenizi çok iyi tavsiye ederim. Burası çok güzel bir yer. Harika. Doğayla baş başasınız. Tam gerçekten bir köy havası.
Burada çok arabalar geçiyor. Onun için biraz dikkat etmek lazım. Çünkü köy çok kalabalık ve tarihi kokan bir yer. Çoğu turistler buraya gelip ziyaret ediyor. Arkadaşlar şimdi Birgi'deyiz. 700 yıllık bir cami var burada. Birazdan çekeceğim. Ondan sonra cami imamıyla görüşüp gerekirse bilgi isteyeceğim.
Birgi'de bulunan bu cami 700 yıllık bir asır camidir. Şöyle caminin içini göstereyim. Bu kapı daha önce hırsızlar tarafından çalınmış ama daha sonra geri alınmıştır. Neredeyse bütün kapılar hepsi işlemeli ve tarihi dokulara sahip.
Ayakları ağrıyor yaşlı. Abi yaşlandık artık, kusura bakmayın yani.
Evet, <laughs> evet hocam.
Yaşlandık.
Bu bizim köy imamının cami hocası.
Evet.
Bize köy hakkında bilgi verecek ve bu 700 yıllık caminin bilgisine sahip.
Hocam şimdi şöyle diyeyim.
Buyur hocam.
Ben genelde şu soruyu soruyorum misafirlere gelenleri.
Evet.
İstanbul'u Fatih'in fethettiğini herkes bilir de İzmir'i pek bilen yoktur diyor.
Evet, doğrudur hocam.
Tabii Çaka Bey de aldı Aydınoğulları. 1328 fetheder İzmir'i. Tabi burası beyliğin başkentidir. O zaman İzmir, Aydın, Manisa'nın çoğu yeri buraya bağlıdır. İzmir Fatih'imiz Umur Bey, kabri hemen dışarıda görürüz inşallah. Umur Bey ilk denizcimiz bu donanmanın kurucusu Kaptan Derya'dır. Mübarek adam, önemli bir insan. 39 yaşında şehit oluyor, 26 kez savaşa geliyor. Hakikaten mücahit bir insandır. Ve hatta ilk defa Umur Bey'i yürütür. Gemileri kırardı Fatih'ten önce. Nerede yürütüyor? Mora Yarımadası'nda Korint'te efendim. İşte cami dönemi ait yapılış tarihi 1312. Aşağı inerken cami Türkiye'de azdır bu Selçuklu'nun tarzı. Kayseri, Malatya, Maraş, Bayburt gibi yerlerde vardır. Tavanımız çok farklı. Tavan sanki gemi omurgası gibi derler. Bu da Emevi kültürü olarak bilinir. Genelde Osmanlı hep kubbe sanatıdır. Mihrabımız turkuaz rengidir. O turkuaz rengidir. Yani turkuaz Türkiye öz, Orta Asya kökenlidir. Tabii minberimiz kündekar tekniğiyle yapılmış. Tamamen çiviz, geçme kündekar tekniğiyle yapılıyor. Üzerinde güneş sistemi, sonsuzluk var. Güzel bir eser. Sonsuzluğa giden bir geometri desenler var. En kötü olay da bizim caminin minberinin kapıları çalındı. Londra'dan geri geldi 96 yılında. Ve camimizin her pencere kepenginde farklı desen adresleri vardır. Minberi usta kendi yapıyor. Öğrencileri her pencere işliyor hocam. Onlar da 700 yıllıktır efendim. Camimizin kısa özeti bu. Ve caminin dış sol ön köşede aslan figürü var. Aslan hep tarihte gücün sembolü olarak kullanılmıştır. Bir aslan mesela Roma, İran, Türkler bunu kullanmıştır yöreye göre. Ve caminin bir farkı da camide 15 sütun var. Roma dönemi ait sütunlar var. Cami soldan sağa 4, 4, 4, en sağ 3'tür. 15 sütun var. 16 değil, değil efendim.
Evet hocam, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, ne demek?
Sağ olasın.
Sağ ol inşallah.
Birgiköy bitti mi? Bitmedi. Devam ediyoruz Mehtap'la. Çok güzel sokakları var.
Devam.
Size biraz gösterelim. Hoş gördük. Kolay gelsin.
Gezebilirsiniz. TRT1'de Yeşil Deniz'e
Tabii.
Buyurun gelin.
Olur. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Tekrardan. Burada hangi dizi çekilmişti?
TRT1'de Yeşil Deniz'in Hayalet Ev diye tabir edilen aynı zamanda Deli Hikmet'in evidir. Ayaklarımız çıkıyorsa çıkartıyoruz, çıkmıyorsa galoş giyerek üst katı geziyoruz.
Olur.
Yaklaşık olarak 200-250 yıl yaşında burası. Daha da geçmişi var. Biz o kadar biliyoruz. Şu an burada 3 tane odamız var. Totalde 6 odamız vardır. Şu soldan başlayarak gezebiliriz. Her birinde ebeveyn banyosu mevcut. Eski ismiyle hamamlık diye tabir edilen. Şöyle gezebiliriz.
Tabii.
Sağ köşede hamamlığımız mevcut. Burada beşik maketimiz var.
Şöyle şuraya gezebilirsiniz. Her biri kullanılıyor. Giderleri sağlam. Sol tarafımızda sofa diye tabir edilen oturma yerimiz mevcut.
Şurayı göstereyim.
Dizideki karakterler, hayalet karakterleri bu odadan çıkıyor ve vatandaşı dışarıda buradan korkutarak aşağı düşürüyorlar. O odaya geçebiliriz. Köşede gördüğümüz karşıdaki yerler gümüşlük diye tabir ediliyor. Oralar vitrinlik şu andaki ismi. Yine karşıda hamamlarımız var. Burası da yüklük diye tabir ediliyor. Yorgan yastıkları koyduğumuz yer.
Evet, TRT'de 1'de çekilen Yeşil Deniz filmi orada çekilmiş.
Aynen, aynen.
Evet.
Hayalet evi burası.
Evet. Hayret evi burası.
Şöyle buralarda çek. O sandıkta oradan. Burası kalma.
Sol odaya geçelim.
Burası da yine küçük odamız. Ocaklık diye tabir edilen burada yemeklerin yapıldığı yer. Buradaki tabaklara burada çanak diye söyleniyor. Mutfaktan bana bir çanak getirir misin diye söyleniyor. Burada yine köşedekimiz hamamlık. Burası gümüşlük. Ortası yine yüklük diye tabir edilen yerimiz. Bunlar tamamı orijinaldir. Eski annelerimizin yaptığı el işçiliktir.
Eski dayalı gümüş. Evet.
Burada yine eski kapkacak var. Bunların da farklı illerde farklı isimlere sahip. Geçen haftalarda Erzurum'dan, Kars'tan gelen misafirlerimizi bunlara farklı bir isime hitabını söylediler.
Yani bunlar kaç yıllık tahminen bu bakırlar?
Ya hani benim çocuk, ben mesela 43 yaşındayım. Hani benim çocukluğumda vardı mesela. Bunlar daha da eskidir.
Evet.
Yine vardır herhalde 100, 150, belki de 200. Burada yine bir sandığımız var, tarihi sandığımız var. Yukarıda tavanlarda güzel bir işçilik var.
Çoğu köydeki tavanlıklar hepsi bu şekilde işlenmeli oldu.
Tabii aynen işlemeli.
Gördüm.
Zaten buranın Birgi'nin tarihi bir dokusu, tarihi bir şeyi var, koruma altında.
Evet. Şu camideki tavanı ben hiçbir yerde görmedim şimdiye kadar. Çok gezdim ama hiç görmedim.
Tabii orası da çok eski bir camidir.
Evet.
Karşıda arzu ederseniz resminizi çekebilirim telefonunuzdan ya da makineden.
Tabii çok değil.
Bir hatıra, bir anı kalır.
Özlerim var abla. Bize yarım kiloya kadar yemek tatmak serbest. Bu yaban mersin özü antiseptik, antioksidan içeriyor. Vücuttaki mikrop pisliği atıyor. Gözlere çok faydalı. Tazesinden yapıldığı için bu renkte hiçbir şekilde katkı maddesi yok bunlarda. Şeker ilavesi de yok. Kendi meyvesinin tadı ve kendi meyvesinin rengidir. Burada karadut özüm var. Ağız dil yaralarına iyi geliyor. Aftlara iyi geliyor. Kan yapıcı özelliği var.
Sonra kızılcık özüm idrar yolu enfeksiyonları için birebirdir. Bunları suyla sodayla karıştırabiliyorsunuz. Sütlü tatlılara, pastalara, keklere, işte kahve yanına sunumluk. Alkol tüketiyorsanız alkolle kullanabiliyorsunuz. Limon özüyle limonata yapabilirsiniz. Yine sütlü tatlılara kullanabilirsiniz. Burada kozalak özüm var. Ciğerler için birebirdir bu da. Astım bronşite iyi geliyor, rahat nefes almanızı sağlıyor. Koronaya karşı da bağışıklık güçlendirici özelliği var. Pandemi sürecinde bizim birçok müşterimiz koronayı bununla atlattı.
Kozalak özü.
Kozalak özüyle, evet. Kozalak özünde sabah akşam birer tatlı kaşığı tüketiyorsunuz. Yine mesela çocuklar için ya da yetişkinler için mesela keçi boynuzu özüm var. Bu da pekmezinden farklıdır mesela. Daha tortuludur. Yemesi daha hafiftir. Çocuklara daha kolaylıkla mesela çikolata tarzında böyle o kıvamda oluyor mesela şöyle. Daha rahat yedirebilirsiniz.
Aynen tadı da o şekilde zaten.
Peki Birgi Köyü'ne gelen arkadaşlara biz ne demeliyiz buraya gelmesi için?
Yani burası mesela tarihi bir yer. Yani tarihiyle meşhur. Yani mesela burada diziler çekilmiş. Çakırağa Konağı var mesela. Ağa'nın işte İzmirli karısı, İstanbullu karısı için mesela yaptırdığı odalar var. İzmirli karısı için işte Saat Kulesi'ni İzmir'i, İstanbul karısı için Boğaziçi'ni yaptırmış duvarlara. Hani ikisiyle şey yapmak için böyle. Hani yukarıda İmam Birgi'nin kabri var. Orada küçük bir çarşı var. Sokak aralarında çok güzel mesela tarihi yerler var. Fotoğraf çekebilmek için.
Hı hı.
Güzel mekanlar var yani Birgi'de. Tarihi yani gelip görmeniz gerekiyor yani burayı.
Sadece tarihi yerler.
İçi düştü değil mi?
Yok yok burada.
Dışarıda mı? Tamam.
Evet.
Altta sepet var, oraya atabilirsiniz.
İşte hava çok sıcaktı. 46 dereceydi demin ama biraz yağmur yağdı ve şu anda çok serin oldu. Tam gezmelik bir hava.
Tarihi sokakları böyle adım adım ilerliyoruz.
Tabii fotoğraf da çekeceğiz. Onun için bazı yerlere bakıyoruz. Tam böyle fotoğraflık olacak yerlerde güzel fotoğraflar elde edeceğiz.
Bence şu köşede bir fotoğraf çekmeliyiz. Geç bakalım.
Hemen deneyeyim mi? Harika bir yerler ya. Burası gerçekten tam tarihi gerçekten.
Tamamdır. Biraz da diğer sokaklara bakalım. Dostumuz köpek takip ediyor bizi. <laughs>
Hava yine sıcak oldu ya.
Biraz daha yağmur yağsa iyi olacak.
Aynen.
Köyü gezmeye devam ediyoruz. Köy bitmiyor. Köy baya büyük. Çoğu bu köye gelen insanlar Papaz Deresi diye bir yerde güzel bir ev var. Arkasına alıp güzel bir kadraj çekiyor. Biz de şu anda oraya gidip bir fotoğraf çekmeye deneyeceğiz. Biraz aşağıda olmalı. Evet, şimdi geldik oraya. Genelde hepsi bu açıdan çekiyor. Evet arkadaşlar. Herkesin bu köye gelip çektiği fotoğrafın açısı bu. Şimdi biz de deneyelim. Yeterince yorulduk.
Şimdi
Köyün caminin yanına oturduk. Biraz da dinlenelim. Baya burası serin ve rüzgarlı. Dışarısından göstereyim. Manzaramız bu şekilde. Oturduk, bir soluklanalım dedik. Burada normalde köyün içinden dere geçiyor ama şu anda dere tamamen kurumuş. Yani kış aylarında buradan su geliyor olur.
arkadaşlar bugün Birgi Köyü'nü gezdik. Hala gezmeye devam ediyoruz. Şimdi size bahsedeceğim gezdiğimiz yerleri. Çakırağa Konağı hala tadilattaymış arkadaşlar. Biz burayı gezemedik. Çok tadilatta olduğu için. Aydınoğlu Mehmet Bey Camii. Burayı çok güzelmiş. Gerçekten gezdik. Aydınoğulları Türbesi'nde gezdik. Hemen zaten caminin yanında. Buradan Göreceksiniz arkadaşlar, hemen dört yolda. Böyle çok güzel, gerçekten girişi mükemmel bir köy. Şimdi ileride şu an tekrar yola çıkıyoruz. Gideceğimiz yer Derviş Ağa Camisi'ne gidiyoruz. Orayı görmek istiyoruz çünkü merak ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım görmek istediğimiz daha başka yerler var ama inşallah buluruz yerlerini biraz. Köy bayağı büyükmüş gerçekten. Yani şunları da keşfetmeye çalışıyoruz. İnşallah Osmanlı Hamamı ve Ataulhal Efendi Medresesi'ni de görmeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah başaracağız. Çok şükür geldik Derviş Ağa Camisi'ne. Gerçekten çok güzelmiş dışarıdan. Böyle yakına gidelim. Oh, çok serinledim ya. Az önce çok sıcaktı. Arkadaşlar gerçekten dışarıdan bakıldığı kadar çok güzel. Ama içeriye giremiyoruz şu an. Bir önceki camide zaten içeriği de gösterdik arkadaşlar. Köyde gerçekten güzel bir camilik var. Ama bayağı büyük bir köy.
Dostlar, bu bizim ilk videomuzda, gezi videomuz olarak Mehtap'la biz gezdik. Burada rüzgar çok fazla. Şu anda mikrofonu zor tutuyorum zaten rüzgar almasın diye. Yani bunun devamı gelecektir. Köy köy gezip İzmir'in güzel köylerinden sizlere görüntüler aktarmaya çalışacağız. Mehtap da bir şey demek istiyorsa ondan sonra veda edeceğiz.
Arkadaşlar bizi likelamayı unutmayın.
Gördünüz işte, yani bütün sokaklarda böyle arabalar geçiyor. Çünkü burası çok yoğun. Bütün turistler buraya gelip ziyaret ediyor bu güzel köyü.
Bize abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sonra sizi İzmir'in çok güzel köylerini de gezdirmeyi düşünüyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Videolarda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.